Selamun aleyküm arkadaşlar. Sizlere yayladan seslenmeye devam ediyorum. Ama öncelikle göreceğiniz gibi şu anda evet yaylada yeşillikler içerisindeyiz. Yukarıdan yağmur iniyor, az iniyor ki şunu söyleyebiliriz, saatlerdir hatta birkaç günden beri sürekli Ordu'nun yüksek yerleri, yaylalarında da yağmurlar yağıyor. Ve şunu söyleyebiliriz, evet yağmur çok yağıyor. Biz burada fazla etkilenmiyoruz fakat yurdumuzun çeşitli yörelerinde, özellikle Kastamonu, Sinop gibi yerlerde biliyorsunuz büyük sel felaketleri oldu. Üzüntümüz büyük, hakikaten diyecek bir kelime bulamıyorum, anlatacak bir kelimeler bulamıyorum. Doğal afetlerle şu son zamanlarda çok sıkça karşılaşır olduk. Hatırlayın depremler, depremlerden sonra seller oldu. Maalesef yangınları yaşadık ve tekrar sel felaketleri. Ölmüşlere Allah'tan rahmet diliyoruz, ailelerine sabırlar diliyoruz, geçmiş olsun diyoruz. Ülkemizin başı sağ olsun, bütün ülkemize geçmiş olsun diliyoruz arkadaşlar diyoruz. Üzüntümüz büyük ama bir şekilde de bu sohbeti sizlerle yapma durumundayım. Lütfen anlayışınıza sığınıyorum. Böyle üzüntülü günlerde işte bize maç muç geyikleri yapmayın diyen arkadaşlarımız da mutlaka olacaktır ama yine de hayat bir şekilde burada da devam edecek. Evet arkadaşlar, şu anda sizlere seslendiğim yer Ordu'nun Çambaşı yöresinin hemen eteklerinde Yokuşdibi, işte Kirazlidere Mahallesi veya eski adıyla köy. Buralardan sesleniyoruz bu yeşillikler içerisinden. Şöyle zaten kameramız biraz sağa sola doğru gelirse hem arkadaki yeşillikleri görürsünüz. İsterseniz ben hareket edeyim, benimle beraber değerli kameramanımız, ki kameraman arkadaşlar kardeşim kameramanlık yapıyor. Dolayısıyla görüntülerde biraz böyle aksama, tıksırma, mıksırma olursa lütfen anlayışla karşılayın ama güzelliklere bakın arkadaşlar, yeşilliklere bakın. Harika bir doğa. Yeşilin tonundan başka bir şey göremezsiniz. Ağustos ayının ortalarına gelmiş olmamıza rağmen müthiş bir yeşillik var. Evet yukarıdan hani bir arkadaşım güzel bir benzetme yapmıştı. Ya Paris'in işte Şanzelize'sinde yürür gibi yukarıdan yağmur iniyor demişti. Ben onu bunu bilmem. Bizim buralar Şanzelizelere, oralara, buralara bin basar arkadaşlar. Öyle bir güzellik var, öyle bir yeşillik var. Bakın ben döndükçe arkadaki yeşilliklerin tonunu, şununu, bununu fazlasıyla görüyor olacaksınız. Öncelikle bu güzellikleri anlatıp mümkün olduğu kadar arkadaşlar, evet Galatasaray'a atılan kazıkları sizlere yayla farkıyla, yayla gözüyle anlatmaya gayret edeceğim şimdi biraz sonra ama o kısmı kısa tutacağım. İşte buradaki güzellikleri görün. Bakın döndükçe her tarafım, yani zannetmeyin ki sadece bir kesim var arkada. Bu kesimi gösteriyoruz yeşil olarak. Bakın dönüyorum. Döndükçe de her türlü güzellikleri göreceksiniz, yeşillikleri göreceksiniz. İnanılmaz, inanılmaz, müthiş bir güzellikler var. Evet arkadaşlar, Ordulu olmayanlar, bu güzellikleri bilmeyenler, görmeyenler, en azından görme adına, buraları yaşama adına Gelsinler baksınlar, bu yaylaları yaşasınlar. Bodrum'du, Çeşme'ydi, oralardı, buralarda, denizde, Akdeniz'de hani böyle hep var ya. Abi oralar boş be, hikaye. Buralarda oksijen müthiş, hava güzel, her şey güzel. Ben geçen sefer şey demişim <laughs> galiba son şeyde deniz seviyesinden 1200 kilometre demişim. Bir arkadaşım hemen bana çakıyor. Ya 1200 kilometre olur mu? 1200 metre deme. Herhalde diyecek 1200 metre dememiz gerekiyor ama dememişiz yani. Dolayısıyla deniz seviyesinden şu anda 1200 metre yüksekliklerdeyiz ama şimdi geriye döndüğüm zaman göstereceğim sizlere. Veya şöyle yapalım, gelelim. Bakın şu gördüğünüz derinlikler var ya, oralar 1800 metreler. Çambaşı tarafı işte oralar. Kayak merkezlerinin olduğu Çambaşılar. Biraz daha gittiğiniz zaman adına Karagöl dediğimiz yerler var. Müthiş yerler var. Müthiş güzel, keyifli yerler var arkadaşlar. Buraları dolu dolu yaşıyor olmak lazım bu güzellikleri. Dediğim gibi buralarda arazi bol, her şey bol. İnanılmaz bir güzellik var. Ama araziler değerlendirilmiyor. Burada hani girebilsem şimdi göstereceğim sizlere. Armut ağaçları ne bileyim pazarlarda, marketlerde 15 liraya, 20 liraya armutlar var. Burada kilosu <laughs> 20 lira olan armutlar burada yerlerde. Aslında gösterme imkanım olsa göstereceğim. Yerlerde hani derler ya zebil, her şey yerlerde arkadaşlar, çürüyor. Ama hiç kimse gelip bunlara buralardan bir imkan olsa alsalar götürseler, bu ülkenin hani ilgili bakanlıkları şunları bunları şu bahçelerde çürüyen meyveleri, sebzeleri vesaireleri alıp insanlarımıza sunabilmek. Bakın arkadaşlar işte şu arkada görüyorsunuz. Of, hani fasulyeler vardır ya, bakın nasıl güzellikler var değil mi? Lahanalar, onlar bunlar. Her şey burada var arkadaşlar. Her şey güzellikler var. Dolu dolu toprak veriyor, verim var, bolluk var, bereket var, her şey var. Ama bunları sizlere, insanlara ulaştıracak, onlarla paylaşacak, onlara yedirecek imkan yok. Bu çağda böyle bir imkansızlık olabilir mi? Devletin ilgili bakanları var, bakanlıkları var, o var, bu var, belediyeler var, şunlar var, bunlar var ama arkadaşlar her şey yerlerde çürüyor. İnanın bana çürüyor. Buralar benim tabii çocukluğumun geçtiği yerler, doğduğumuz, büyüdüğümüz yerler ama sonuç itibariyle durum bu arkadaşlar. Bunları özellikle sizlerle paylaşmak istedim. Eğer tepeden yağmur olmasa bahçelere girebilsem daha farklı başka güzellikleri de sizlere göstereceğim. Bakın şurada meyveler var arkadaşlar. Bakın işte ağaçlarda elmalar var, onlar var. Tabii çoğu henüz daha olmadı belki ama yakın bir zamanda bunlar da olacak ama ne olacak? Yerlerde olacak, çürüyecek, gidecek. Tonlarca böyle güzellikler heba olup yiyecekler, gidecek arkadaşlar. Şimdi ben konuma döneceğim. Galatasaray'la ilgili son değerlendirmeleri yapacağım arkadaşlar. Galatasaray'da son durum nedir? Türk futbolunda son durum nedir? Rezaletler nedir? Bir takım notlar aldım. Hani Galatasaray'a atılan kazıkları, kurulan tezgahları acaba yayladan nasıl görüyoruz? Yayla farkıyla anlatmak istedim. Belki biraz espriyle yaklaşacağım ama Arkadaşlar bakın lig başladı, yeni sezon başladı. Beşiktaş Rizespor maçında olanları gördükten sonra şundan emin olabilirsiniz ki dalga dümen sezonu aynen devam edecek. Nihat Bey, Limak Nihat tezgahları devam edecek. Tatlı Serdar tezgahları devam edecek. İblisçe oluşturulan MHK üçkağıtçılıkları devam edecek. Arkadaşlar daha 4. dakikada Rosier isimli futbolcu geçen sene bıraktığı yerden çift almaları, tekmeleri, hunharca, katlarca girmeleri devam ettiriyor. Ama kör hakem, örneğin Zorbay Küçük denen o kör hakem, hatırlarsanız Alanya Galatasaray maçında Luyindama'nın kafasını yarmışlardı, görmemişti o hakem. Peki VAR'da oturan kim? Galatasaraylı diye adını çıkardıkları ama Fenerbahçe ile Beşiktaş'ın uğurlu hakemi haline gelen Ümit Öztürk var. O hiç görmüyor arkadaşlar. Bunlar kör, bunlar sağır, bunlar görmezler. Rosier 4. dakika, 37. dakikada Beşiktaş'ın 10 kişi kalması lazım. Beşiktaş'ta haklı oldukları bir yer var. Diyorlar ki Beşiktaş şampiyon, bıraktığı yerden devam ediyor. Evet haklılar, çok haklılar. Beşiktaş geçen sene bıraktığı yerden devam ediyor arkadaşlar. Üçkağıtçılık, dalga dümen, tekmeler, çift almalar, her türlü rezaletler. Sadece Rosier mi? Bilmem kaçıncı dakikada Ghezzal vardı ya, Ghezzal, Ghezzal. Galatasaray'ın adını kullanarak cukkaları cebe indirip Beşiktaş'ı söğüşleyen o Ghezzal. Rakibinin sırtına tekmeyi, yumruğu bir indirdi arkadaşlar. Hani Hatay maçında mıydı Galatasaray'da Şener'e yapmışlardı aynı şeyi. Böyle sırtına yumruk indirmişlerdi, devam ettirmişlerdi. Aynı hakem, aynı kafa abi. Ne olacak abi, sen Beşiktaş seremonisinde kupa törenine siyah beyazlı kravatı takar gidersen, ben anamla, babamla, dayımla, amcamla, kardeşimle Urfa'da Beşiktaşlılar Derneği'ni kurdum diye ona buna hava atarsan Serdar Tatlı Efendi, hakemler de sana her türlü kıyağı yapacaklar. Yani size şunu söyleyeyim arkadaşlar, her şey hikaye. Yapmışlar her türlü kıyakları, almışlar gidiyorlar. Peki iş sadece bununla mı bitiyor? İş bununla bitmiyor. Bu arada bakın yaylada bile arkadaşlar şampiyonlar müziği çalıyor. Bakın ben böyle yaklaşıyorum şimdi. Sadece şampiyonlar müziğini dinletiyorum size. Evet arkadaşlar, şampiyonlar müziğini dinlediniz, kapatalım ve devam edelim sohbetimize. Şimdi arkadaşlar benim burada aldığım notlara bakıyorum. Özellikle Oğulcan meselesiyle, hani Galatasaray üzerinden gidiyoruz ya, Oğulcan meselesiyle ilgili değerli arkadaşım Atilla Türker bir yazı yazmış. Ve o yazıda kimin nasıl Oğulcan'ı Galatasaray'a kumpas kurularak işte bu hani Galatasaray'a çıkarılan tazminatlar vesaireler, Futbol Federasyonu içerisinde Limak Nihat'la beraber yardımcı Servet'in ve o Uyuşmazlık Çözüm Kurulu Başkanı'nın nereli olduğu, Tahkim Kurulu'nun Başkanı'nın Rizeli olduğu, dalga dümen, her türlü rezalet, her türlü kumpas var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Sadece şu Oğulcan meselesine bir bakın, Galatasaray'ın bu sene hiç şansının olmadığını göreceksiniz. Kim alırsa alsın, isterse Messi, isterse Ronaldo'yu alsın. Bu tezgah arkadaşlar bakın derhal, derhal ki Galatasaray bunları savcılığa verdi gerçi ama Bu tahkim kurulunun, ceza kurulunun, UÇK'nın, onların bunların ve tabii en baştaki Nihat Efendi'nin derhal bu Türk futbolunun başından defolup gitmemeleri halinde bu rezalet devam edecek arkadaşlar. Bu skandal devam edecek. Bunlar Galatasaray'ı çizmeye devam edecekler. İşte anlattım size. Beşiktaş yok şöyle oynamış böyle oynamış. Sen 37. dakikada 10 kişi kalıyorsun. Ghezzal'ın indirdiği yumruğun hesabını kimse sormuyor. Hakemler hala kör. Hakemler hala Beşiktaş'ı korumaya kollamaya devam ediyorlar. Sonra utanmadan sıkılmadan birileri çıkıyor. Bize Beşiktaş güzellemesi yapıyorlar. Akılları sıra Galatasaray'a geçirme yapıyorlar. Galatasaray bu ülkenin kardeşim yegane markasıdır. İftihar edilecek takımıdır. Zamanında 2000 yılında Türkiye'ye UEFA Kupası'nı getirdi. Süper Kupayı getirdi. Tüm güzellikleri, tüm başarıları Galatasaray'a yaşattı. Evet, ben ne diyorum? Galatasaray Türkiye'dir diyoruz değil mi? İşte bakın bu yaylada bile Galatasaray var. Yaylada bile Galatasaray'ı konuşuyoruz. Gelelim Galatasaray'a. Galatasaray'dan ne bekliyoruz? Sizler, bizler, hepimiz bekliyoruz. Baskılı, etkili, güzel, hızlı, tempolu futbol bekliyoruz. Daha en son sohbetlerimin birinde söyledim. Bundan sonra Fatih Terim'i eleştirmeyeceğim dedim. Hala eleştirmiyorum. Fakat Galatasaray'ın oynadığı futbolu tartışıyoruz, eleştiriyoruz. Sizler de eleştireceksiniz, bizler de eleştireceğiz. Galatasaray abi hızlı oynar, tempolu oynar, dikine oynar. Galatasaray oyunun boşluklarına sığınmaz. Galatasaray geriye, yana, şuraya, buraya, kaleciye pas mas yapmaz. Galatasaray rakiplere sahayı dar eder abi. Galatasaray rakiplerin üstüne kabus gibi çöker. Çökmeli mi? Çökmeli. Ben bunu anlatıyorum. Bunu her seferinde de anlatmaya devam edeceğim. Söylemeye devam edeceğim arkadaşlar. Şehirde de olsam, yaylada da olsam, uzayda da olsam, Fizan'da da olsam ben, sizler, hepimiz bu gerçeği görüyoruz. Biz bundan sonra Galatasaray'ın futbolunda geriye pas, yana pas, kaleciye pas, oyunun boşluklarına sığınma, yok top bizde kaldı, yok topa biz şu kadar hakim olduk, oyunun hakimi bizdik falandık filandık gibi hikayeler istemiyorum. Her seferinde söyledim, tekrar tekrar söylüyorum. Galatasaray'ın son derece kaliteli, yetenekli futbolcuları var. Galatasaray'daki bu kadro zenginliği, bu kalite hiçbir takımda yok arkadaşım. Hiçbir takımda yok. O zaman Galatasaray'ı yönetenler, Galatasaray'ın başkanı, Galatasaray'ın sorumluları, yetkilileri, teknik direktörü. Abi Cagney'e de sahip çıkacaksın, Falcao'ya da sahip çıkacaksın, Muhammed Mustafa'ya da sahip çıkacaksın. Bu futbolcuları oynatmak sizin göreviniz abi. Bunlardan yararlanacaksınız. Efendim göndereceğini gönder. Ama göndermediğin sürece de bunlara sahip çıkın abi. Bunları oynatın. İşte en son maçta Feghouli'yi gördük. Galatasaray tur atladı, tur atladı. İyi mi oynadı? Hayır, iyi oynamadı. Turu geçti. Ama biz şunu istiyoruz. Galatasaray çıkacak, rakiplere sahayı dar edecek. Ben bundan sonra isim vermem. Hoca şunu yaptı, bunu yaptı eleştirmem. Ama gördüğüm futbolu geriye, kaleciye, yana pas yapılırsa abi yapışırım. O hocanın da yakasına yapışırım. O futbolu oynatanların da yakasına yapışırım. Galatasaray'ın eksiği var deniliyor. Evet, Gedson'dan, Halil Dervişoğlu'ndan, ne bileyim işte diğer bazı oyunculardan sağ tarafa, oraya buraya oyunculardan söz ediliyor. Alınabilir mi bu oyuncular? Alınır. Alınmaz. Onları bilemem yani. Ama Galatasaray'ın şu anki mevcut kadrosu Rakiplere çimleri yolduracak. Şu gördüğünüz yeşil çimleri var ya abi yerdeki. Hepsini yolduracak kalitede, kapasitede, güçte. Ama benim işte etkili, yetkili kişilerim, sorumlu kişilerim, başkanım, hocam, onun, bunun biraz şapkalarını önlerine koysunlar abi. Gerçeği görsünler. Galatasaray gerçeğini görsünler. Aksi takdirde biz onlara hesap sorarız. Biz hesap sorarız arkadaşım. Ben görüyorum ya el alemin takımları bir kere kaleciye geri pas yapmıyorlar ya. Nasıl bir şey ya? Nasıl bir şey? Yana yana geriye kaleciye, yana geriye kaleciye. Bu zavallılıktır. Bu futbol değildir. Bu sistemi olmayan, oyun planı olmayan bir hocanın, bir antrenörün sığındığı boşluklardır. Ben bunları istemiyorum arkadaşlar. Bunları istediğim anda, bunları gördüğüm anda, bu istemediğim şeyleri gördüğüm anda sizlerle paylaşacağım. Örneğin Giresunspor maçında Galatasaray'ın yana, geriye, kaleciye aptalca, ahmakça, gereksizce yaptığı pasları sayacağım abi. Sayacağım, sizlerle paylaşacağım. İstemiyorum böyle bir şey. Galatasaray rakiplerin üstüne kabus gibi çökecek. Onlara çimleri yolduracak, yedirtecek. Onları oraya gömecek kardeşim. Elimde Falcao var, Diagne var, Muhammed Mustafa var, o var, bu var. Bunlardan yararlanacaksın. Bunlardan yararlanmayı beceremiyorsan o zaman bunlardan yararlanacak hocayı da getirir bu kulüp kardeşim. Yeter ya. Yeter vallahi. Hani burada oksijen falan biraz fazla ama benim de tepem atıyor yani. Tepem atıyor. Ne eleştiriler var. Ha, bazı arkadaşlar eleştiriler yapıyor. Yok işte şöyledir. Bunların hepsini geçeceğiz arkadaşım. Bakın burada 10 derecede, 12 derecede güzel çiseleyen bir ortamda rahat rahat istediğim gibi konuşabiliyorum. Onu gördüm, bunu gördüm. Sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Paylaşacağım daha çok notlarım var ama hadi gelin burada keselim. Fazla da uzatmayalım. Ama şu var arkadaşlar. Hani bir vardı ya gazoz olma efsane oldu diye falan. Abi hiç kimse kusura bakmayın, bazı arkadaşlarımın ifadesiyle söylüyorum. Hiç kimse terim sporlu olmasın. Herkes Galatasaraylı arkadaşlar. Galatasaray menfaatleri için, çıkarları için elini taşın altına sokmayan, doğru yapmayan, Galatasaray'a yanlış yapan arkadaşım yakasına yapışalım. Hep beraber yapışalım. Yok onu koru, bunu koru. Bugüne kadar korumacılık, kollamacılık gitti. Abi kıyakçılığın sonu ayakçılıktır. Kusura bakmayın arkadaşlar. Galatasaray asıl olan Galatasaray'dır. El alem nasıl koruyor abi? Adam federasyonu koruyor, hakemleri koruyor, Serdar Tatlısı koruyor, Zorbayı Küçüğü koruyor, o koruyor, bu koruyor. Galatasaray'ı koruyan yok abi. Galatasaray'a herkes geliyor, oradan buradan çakıyor. Geçirdikçe geçiriyorlar. Galatasaray'ın sizlerden başka koruyacak kimsesi yok. Ama sizler de aranızda bölünüp Ali'yi koruyalım, Hasan'ı koruyalım, Hüseyin'i koruyalım. Ondan sonra mevsim sonunda da Galatasaray ayvayı yer abi. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Ben burada sohbeti kesiyorum. Hepinize en içten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Şöyle güzellikleri bir kere daha tarayalım arkadaşlar. Uzaktan görelim.
Görelim, gördükçe görelim, derinleşelim abi. Yeni sohbetlerde inşallah beraber olacağız. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Bu tempo içerisinde hani deniz seviyesinden 1200 kilometre yüksekte gibi bir anlamsız cümle kurdumsa da affola. Deniz seviyesinden 1200 metre yükseklikte inşallah fırsat olursa, havalar daha da güneşli olursa, daha da derken şu anda zaten güneş yok. Zaten yukarıdan güzel bir yağmur geliyor. Yeteri kadar ıslandık mı bilmiyoruz ama parçalının içerisinde arkadaşlar ne kadar ıslanırsak ıslanalım keyif var, heyecan var, coşku var. Bu yayladan gördüklerimiz şimdilik bunlardır diyelim. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Yeni sohbetlerde beraber olacağız. Ama şu güzellikler adına en azından abone olmayı, beğenmeyi, paylaşım yapmayı da unutmayalım. Sevgiler, selamlar, hoşça kalın kardeşlerim. Arkadaşlar yayından çıktım, sizlere veda ettim ama gelin bir kez daha şu güzellikleri, yani kamerayı ben elime aldım şimdi. Dolayısıyla bir kere de ben göstereyim sizlere. Arkadaşlar bakın güzellikler ya, güzellikler o kadar çok var, o kadar güzellikler var ki zaten bunları bilenler, görenler, bu yöreleri tanıyanlar bunları hemen hatırlayacaktır. Harbiden inanılmaz bir güzellik. Yeşilin tonundan başka bir şey göremezsiniz arkadaşlar. Bakın şu karşı yerlere, o güzellikler, yakınlaştıralım biraz daha. O uzaklarda gördüğünüz dumanlı dumanlı oy bizim <laughs> eller var ya arkadaşlar, işte öyle. Oralar Çambaşı kayak merkezleri, harikulade yerler. Ha, burada da arkadaşlar bakın biraz önce bahsetmiştim size, meyvelere varana kadar neler var neler var ya, ne güzellikler var. Şurada armut ağaçları, hepsi yerlerde bunlar tabii ama diyecek de çok fazla bir şey yok. Az önce eleştirilerimizi de o konuda yaptık. İşte bakın arkadaşlar, bakın ve güzelliklere bakın. Şu yeşilliklere, şu güzelliklere, harikulade manzaraya bakın arkadaşlar. Daha başka bir şey söyleyemiyorum. Tekrar tekrar aynı cümleleri kuruyorum. Kusura bakmayın ama bakın şurada işte o dumanların, bazılarının sislediği bizim dumanlı dumanlı oy bizim <laughs> eller diye adlandırdığımız yerler var arkadaşlar. Bakın dumanlar gelmeye başladı biraz sonra. Burada göreceksiniz 2 metre, 2 metre ötesini biraz sonra burada göremiyor olacağız arkadaşlar. Evet öyle oluyor. Buranın durumu, özellikleri budur. Ve şöyle bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Ve evet 20 dakikaya yakın da bir sohbet olmuş oldu ama bu güzellikleri, madem ki ben buradayım arkadaşlar, bu güzellikleri sizlerle paylaşma adına bunları yapmak lazım. Bu fedakarlıkları yapmamız lazım. Bunları da göstermemiz lazım. Ben bir kere daha göstererekten şöyle gidiyorum arkadaşlar. Bakın yine çok farklı ortamlar, çok farklı güzellikler var burada. Burada sıra sıra işte köy evleri. Bunlardan <laughs> biri de bizim hal böyle olunca Sizlerle paylaşmak bana moral veriyor, keyif veriyor arkadaşlar. Yani şöyle bir kere daha şuradan şu şeye dönelim. Dumanlı dumanlı yerleri sizlere bir kere daha yakından gösterelim. Arkadaşlar bilmiyorum, serinlik var, güzellik var, yeşillik var, soğuk bir ortam var. Üşüyoruz şu anda tabii doğal olarak ama üşüme de güzel bir şey. Sizler adına üşümeyi, ıslanmayı ben <laughs> göze alıyorum. Çünkü bu güzellikleri sizlerle harbiden paylaşmak, bunları, bu yeşillikleri, bu güzel ortamı, bu tabiatı sizlere yaşatmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir kere daha dönelim. Orada yukarıda gördüğünüz yerlerde var ya, öyle armut ağaçları var, öyle armutlar var ki şu ağaçlarda falan şaşarsınız. Abi bunlar ne dersiniz böyle? Ve döndük arkadaşlar. Başka, evet. Bakın buralarda yine bambaşka bir güzellikler var. Bakın buralarda <laughs> tüten bacalar var. Tabii soba yanıyor arkadaşlar. Hani ha bunu da göstereyim yani. Deseniz ki ben hani böyle size sallıyor falan değilim. Soba yanıyor dediğim zaman bakın bacalar nasıl tütüyor. Bakın. Bakın arkadaşlar, bacalar böyle tütüyor. Anladınız, gördünüz siz durumu. Hadi bu seferki vedamız tam olsun. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Ve arkadaşlar şu güzellikle noktayı koyuyoruz. Yeni sohbetlerde beraber olmak üzere. Hoşça kalın kardeşlerim.